AK Parti'de Ankara İl Başkan Yardımcılığı görevinde bulunan ve özel bir okulu yöneten Kamil Özyon, elektrik faturasına isyan etti. Sözcü gazetesinin haberine göre, Aralık ayında faturalara yedi bin dokuz yüz lira ödeyen Özyön'ün Ocak faturası on yedi bin dört yüz lira oldu. Özyon, bu nedir kardeşim, ayıptır günahtır, dedi ve şunları söyledi: onuncu ayda dört bin altı yüz T L, on birinci ayda altı bin dört yüz T L, on ikinci ayda yedi bin dokuz yüz T L ve bu yıl Ocak ayında on yedi bin dört yüz T L elektrik faturası geldi. üç aydır her faturaya güzel güzel, usul usul kilitliyorlar. Baktılar ki sesimiz çıkmıyor, Ocak ayı faturamızı ikiye katladılar. Koyu bir reis taraftarı olarak davaya hizmet ettim. Ama vatandaşın karşısına çıkıp savunacak cümle bulamıyorum. Bıçak kemiğe değil, iliğe dayandı, diyen Özyon, Erdoğan'ı seviyorum. Ama artık yeter. Kendi isteğimle bu dönem görev almadım. Halktan kopuyoruz. Elektrik faturaları AK Parti ve Erdoğan'a sıkılmış kurşundur. İfadelerini kullandı. AK Partili Kamil Özyon, dört kişilik bir aileyiz ve hepimiz AK Parti üyesiydik. Önce oğlum, sonra kızım ve eşim istifa etti. En son ben kaldım, direniyorum. Bugün seçim olsa bizim aileden bir kişi kaldı. Ne aileme ne çevreme karşı savunacak gücüm yok. Yanlış politikalar davamızı ve partimizi hızlı bir şekilde eritiyor. Ben partimden ayrılmadan eleştiriyorum. Bu yapılanlar zulümdür, haksızlıktır. Temennimiz Cumhurbaşkanımızın acilen bu zamların tamamını geri çekmesidir. Sözleriyle ailesinin AK Parti'den nasıl istifa ettiğini anlattı.